Döküyorsun acaba? Ay! Ay!
Ne oluyor be?
Abo kız bu ne surat?
Aman be ablacığım ya sabah sabah vallahi ne güzel rüya görüyordum ha.
Ya sen kızamık geçirmedin mi?
Ne kızam Allah aşkına, ne kızamık ya.
Saime yenge! Saime yenge koş, seninki dökmüş.
Ne? Ne dökmüş?
İçini dökmüş.
Halim.
Ana.
Oğlum ne oldu?
Aman be anacığım çekilin başımdan sabah sabah zebani gibi Allah aşkına.
Ah, ah.
Bu ne be?
Oğlum zehirlendin mi?
Bilmiyorum.
Yok ablam bu zehirlenme falan değil, bu Burhan geçiriyor. Kaç gecedir böyle ayazda balkonda böyle vallahi sıkıntıdan döktü garibim ya.
Vah vah vah.
Anam bu ne be? He? Kiminle konuşuyor bu anam babam? Kimle konuşuyor ya?
Ne bileyim oğlum, halledeceğim dedi gitti.
Neyi halledecek Allah aşkına? Neyi halledecek anacığım ya? Aylardır bir otobüs biletini halledemedi, takıldı kaldı evimde ya.
Halim oğlum ayıp.
Ayıp bu ayıp.
Tamam yengem hallettim.
Gulendam, kimi aradın kızım?
Ya hallettim dediysem hallettim. Sen karışma yenge.
Bak, bak.
Halim.
Ya kardeşim bak senin zaten sinirlerin bozuk. Yani bir nevi deli gibi de bir şeysin. Sen şöyle bir otur bakayım, bir rahatla. Canını sıkma sen kardeşim. Hadi bakayım.
Hadi oğlum.
Hadi. Ben sana bir ıhlamur vereyim ha. Sen bir rahatla bakayım.
Hayırdır acele gel dedin.
Gel gülüm gel. Oğlan kızardı.
Kim?
Halim.
Feride.
Halim?
Heh, bak güzelim kendi gözlerinle gör. Yani şahtı şahbaz oldu çocuk ya.
Feride, kızım hoş geldin.
Saime teyzem hoş bulduk. Halim ne oldu Allah aşkına?
Yok ya bir şey Feride, sen nereden çıktın ki?
Gulendam abla çağırdı.
Niye yaptı?
Ya sağlıkçı değil mi? Başka kimi çağıracaktım Allah aşkına yani? Feride gülüm bak vallahi ben karışmış olmayayım ama bence bu vaka sinirsel.
Sen karışma ha.
Aşık bu aşık.
Tövbe Allah Allah ya.
Gülendam.
Halim sen son zamanlarda bayat bir şey yedin mi?
Yok yemedim. Dün öğlenden beri yemedim. Ya ben eczaneye gidecektim. Sen niye ortalığı karıştırıyorsun ki?
Ben doktor değilim ama Halim, Gulendam abla haklı olabilir. Bu sıkıntıdan galiba.
Yok anam bu şey döktü. Kurdeşen döküyor.
Tövbe tövbe Allah aşkına ben ne diyeyim sana ya? Tövbe estağfurullah ya.